Kırların çözülüşü, buzların çözülüşü gibidir. Nasıl buzlar çözülünce derecikler nehirlere koşarsa, kırlar çözülünce de kır yoksulları şehirlere koşarlar. Damlaya damlaya göl olur. Akar gider sel olur. Az topraklısı şehirlerin çevresine akar, akar. Birikir de birikir. Tencerede dert pişer. Gecekondular şişer. Onca çile, onca baskı, onca zulüm, yoksulluk bendini yıkar. Katlandığı şeylere karşı çıkar. Sokaklarda su gibi işçi, köylü, emekçi akar. İşte bu görüntüden burjuvazi korkar. İnsanca yaşayabilmek için insanın en doğal hakkı olan sağlık, beslenme, yeme, içme, giyme, barınma dert olur. Bunların her biri bir sorun olur. Göstereceğimiz bir konut sorunu. Görün bakalım ne halde insan onuru. Anayasaya bakarsanız, devlet herkesin konut ihtiyacını karşılamak zorundadır. Gelin bu zoru birlikte zorlayalım. Bakın burjuva basın nasıl saldırıyor.
Kızıllar ortalığı yine kana buladı. Halkın arasına yerleşmiş uzun menzilli silahlı militanlar polise ateş açtı. Gecekonducularla polis çatıştı. Beş ölü.
Devrimci basın.
Yaşasın bir Mayıs gecekondu halkının devrimci direnişi. Faşist polis, yoksul gecekondu halkını katletti. Zulüm bir gün duracaktır. Halk zinciri kıracaktır. bir Mayıs halkı faşist diktatörlüğün saldırılarına boyun eğmedi.
İşte bir Mayıs mahallesinin gecekondu mücadelesi. Adını Kanlı bir Mayıs'tan almış bir mahalle. Buranın halkı nereden gelmiş? Erzurum'dan, Van'dan, Erzincan'dan, Sivas'tan, Kırşehir'den, ta Kars'tan, Diyarbakır'dan, Tavas'tan, Urfa'dan, Tokat'tan. İşte yurdundan, yuvasından, dağından, ovasından kopmuşlar. İşte emekleri atlı, kendileri yaya olmuşlar.
Burası Örnek Mahallesi. Çamlıca tepeleri ve İstanbul'un çöp depoları arasında kalan yolsuz, susuz, dağlık bir arazidir.
Gecekonduyu niçin yapıyorsunuz?
Kira veremiyoruz. Mecbur kaldık yani böyle gecekondu yapmaya. Şimdi de efendime söyleyeyim anca çoluk çocuk geçindiriyorum. Çoluk çocuk geçindirmeden başka bir şey bulamıyor. Her bir şey fiyatlendi. Arsa almaya gücümüz yetmiyor, kira vermeye gücümüz yetmiyor. Ne yaptık? Gecekondu yapalım da biz kafamızı sokup da ancak nefsimizle çocuklarımızı besleyelim dedik. Çocukları besleyek ki dedik, hükümetimize bir manfaat olsun. Hükümet de şimdi manfaatı da bırak, bizi de dağların başına koymuyor.
Geleli kaç sene oldu?
Ben buraya geleli on sene oldu. on senedir İstanbul'da çalışıyorum işçiliğiyle. Fabrikaya girdim bin beş yüz lira aylığıyla barınamayınca yüz yirmi beş yüz elli lira arasında inşaatlarda çalışıyorum. altı yüz elli lira kira veriyorum. Dört nüfusum var.
Bir tek sen mi çalışıyorsun?
Bir tek ben çalışıyorum. Dört nüfus içinde beş kardeşiz. Dört tanesi köyde. Köydeki kalan toprak öbürlerine yetmiyor. Öbürlerine yetmiyor. Zenginlerin yanında çalışıyor köydeki altmış lira yevmiye. Dördü gidiyor altmış lira yevmiye çalıştığı için köy hayatı da pahalanmaya başladı. Şimdi İstanbul haline döndü. Onun için herkes bölge bölge dağıldı. Ben dedim kendi kendime gider İstanbul'da çalışırım derken köyde ağalara çalışıyor. Buraya geliyor patronlara çalışıyor.
Yurdun dört bir yanından gelenler, kısa zamanda temelde sınıf birlikleri olduğu için, kader birlikleri olduğu için çabucak karışıp kaynaştılar. Bir büyük aile oldular. Yaşama sevincinde de birlik oldular.
Arkadaşlar, komiteler bizim birleşme ve dayanışmamızı sağlayacak, mücadelemizi başarıya ulaştıracak çok önemli organlardır.
Üretimde birlik olanlar, tüketimde birlik oldular. Ayrıca yönetimde birlik oldular. İşte burjuva yöneticilerini bu kudurttu. Komite seçimine kadınlar da adaylıklarını koydular. Çünkü göğün yarısını da onlar omuzluyordu. Komitenin aldığı kararlar kağıt üzerinde kararlar değildi. Hayata uygundu ve de hemen hayata uygulanıyordu.
Yoksulluğun liralarıyla biriketlerimizi aldık. Çoluk, çocuk, sefil kalarak birlikte gece kondularımızı yaptık. Kondumuzu yaptık yaşamın kavgasında. Kondumuzu yaptık ortakça çalışmayla.
Arkadaşlar, şu anki durumda evlerimizin korunması, yani bir Mayıs Mahallesi'nin halkının yaşayabilmesi, kalabilmesi için birlik ve dayanışmayla yıkıma karşı mücadeleyle olur. Köylerde toprak ağasına, fabrikalarda patronlara karşı mücadeleyi burada da sürdürmek zorundayız. Bugün almış olduğumuz yıkım haberi, işte büyük burjuvazinin bizim her ileri, ileri adımımızı baltalamak istemesinin bir sonucudur. Bunlar zannetmeyin ki sadece bir kümesi vermek istemiyorlar. Sadece bunun için başımıza yıkacaklar. Bunun için değil. Bunlar esasında bugün bir karış toprağa sahip olmamız, yarın diğer haklarımıza sahip olmamızı getireceğinden. Yarın burada kurduğumuz gibi, yani halk komitesini kurduğumuz gibi burada kendi iktidarımızı kuracağımızdan korkuyorlar. Ve bunun için başımıza yıkmayı istiyorlar. Ve bunun için polisini, panzerini, copunu sürüyorlar. Peki bunu niçin gönderiyorlar? Demin saydığımız gibi bizim kendi hakkımızı elde etme yönünde attığımız her adımı baltalamak için, boğmak için. Ama başarabiliyorlar mı? Başaramıyorlar, başaramayacaklar. Neden? Onlar bir avuç emperyalizmin uşaklarılar. Onlar bir avuç ve haksızlar. Biz halkız ve çoğuz. Biz kırk milyon halkız. Yani biz gerçekten kararlı davranırsak, onlar bugün belki yıkabilirler. Onlar belki ellerimizi yerle bir edebilirler. Ama teslim olmayız. Yarın bir daha yaparız. Yarın bir daha ayağa kaldırırız bir Mayıs Mahallesi'ni.
Yürüyelim kitlenin içinde, olalım kavganın Bir neferi. Eriyelim kitlenin içinde, olalım kavganın bir neferi. Gör kurtuluşu halkın gücünde, öğrenerek kavgada zaferi. Gör kurtuluşu halkın gücünde, öğrenerek kavgada zaferi. Bir Mayıs yıkıma son! Yaşasın bir Mayıs yıkıma son!
Yürüyor halk ordusu, kadını, kızı, çocuğu. Yürüyor burjuvazinin yüreğine, yürüyor faşistine de, polisine de.
Panzerlerin, dozerlerini getiriyorlar. Biz de burada hazırız. Şu olmalı, böyle dağınık olursak belirli bir karşı koyum olmaz. Ön saftaki bacılar ve peşinde olanlar kol kola girsinler hizalığın. Sıralığın girsinler. Bir dakika. Dozerciyi kesinlikle taşa tutacaksınız.
Yolumuz benim yolum, gelin kardeşler gelin. Yurdumuzda faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. Yurdumuzda faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. İşi gönlümün bozuk düzene karşı. Savaşı vereceğiz karşı. Yaşasın bir Mayıs yıkıma son! Yaşasın bir Mayıs yıkıma son!
İşte bir panzer. Bir panzer daha. Bir panzer daha.
Komiteniz gelsin görüşelim. Size on dakika müsaade. Yaptığınız iş kanunsuzdur. Kesin yıkım emri aldık. Kan akmasını istemiyoruz. Sonra pişman olursunuz.
Polis defolsun, yıkıma son! Polis defolsun, yıkıma son! Polis defolsun, yıkıma son!
Bir kavga neferi düştü. Bir daha. Bir daha.
Ölmek var, dönmek yok, ölmek var, dönmek yok.
Bir daha.
Bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı bunları, tanı bunları, tanı da, tanı da, tanı da, tanı da büyü. Adiloş, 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 adiloş bebem. Tanı bunları, tanı bunları, adiloş, adiloş bebem.
Yıkılmak için yıktılar.
Bu namustur künyemize kazılmış, bu da sabır ağlardan süzülmüş. Bu namustur künyemize kazılmış, bu da sabır ağlardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl bunlara, sarıl da, sarıl da, sarıl da, sarıl da büyü. Adiloş, adiloş, adiloş.
Burjuvazinin verdiği gözdağı, salmaya çalıştığı korku, halkımızın yükselen mücadelesi karşısında yerle bir oldu. Geçici yılgınlıklara kapılarak evlerini terk etmeye kalkanlar, tüm halkın çabalarıyla ikna edilerek mücadeleye katıldılar. Eşyaları taşımak için gelen arabalar boş dönmek zorunda kaldı. bir Mayıs halkının mücadelesi yurdun dört bir yanında yankılandı ve halkımız gereken maddi manevi yardımı anında yetiştirdi. Kolektif çalışmayı hiçbir şey engelleyemedi ve yıkılanı daha hırsla inşaya başladılar.
Gelerek, erkeği kadını kızı oğluyla ilerliyoruz hep adım adım. Kolektif çalışmanın mutluluğunda, hey kolektif çalışmanın mutluluğunda.
Canımıza yetti. Hepimiz beraberce çalışaraktan gecekonduları yapalım, içine girelim.
Haydi, daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk.
Gecekondu hakkımız, söke söke.